Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kesme börek tarifimle geldim. Hemen şimdi sizleri bekletmeden malzememe geçiyorum. Hemen burada bir tane küçük boy, bir tane büyük boy patatesim var. Hemen onları küp küp doğrayacağım. Haşlamaya bırakacağım. Patateslerimiz haşlanırken biz de böreğimizin hamurunu yoğuralım inşallah. Patateslerimizi böyle soyup haşladığımız zaman arkadaşlar daha çabuk haşlanıyor ve daha güzel berrak oluyor. Bütün patateslerimi doğrayayım. Hamurumuzu yoğururken göstereyim. Evet, hamurumu yoğurmaya geçebiliriz. Malzemelerimi hazırladım. Hemen bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık suyum var. Hemen burada bir paket kuru mayam var. Şekerle birlikte karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı şekerimi ilave ettim. Hemen çırpıcımı alacağım. Güzelce bir karıştırayım şöyle. Evet. Hemen şimdi bir küçük çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Göz kararı tuzum var. Bir tane de yumurtam var. Hepsini bir kez daha karıştıracağım. Gün sofralarınıza çok yakışacaktır bu tarif arkadaşlar. Yapmanızı öneririm. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi ununu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurayım. Kaç su bardağı un kullandım göstereyim. Hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Hemen üzerini kapatıyorum. Kabarması için bırakıyorum. Biz de o esnada haşlanan patateslerimizi yapalım. Bu arada ben 6 su bardağı un kullandım. Onu da söylemiş olayım. Patateslerim haşlandı. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir çay kaşığı kadar pul biber koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koyuyorum. Şimdi patateslerimi güzelce ezmeye başlıyorum. Tencerenin sapı çok sıcakmış. Güzelce karıştıracağım.
Maydanozunu ve soğanını sonradan ilave edeceğim. Taze soğan kullanacağım. Şimdi güzelce karıştırayım patatesimi. Soğan ve maydanozunu koyarken göstereyim. Bir tutam taze soğan, 2-3 yaprak maydanoz doğradım. Şimdi göz kararı tuzumu da ilave ediyorum. İç harcımı güzelce karıştırıyorum. Hamurum da kabarmaya başladı. Mayası gelsin. Yapım aşamasında göstereyim. Mayam geldi. Hemen tezgahımın üzerine aldım. Bir tane beze yapacağım bunu ben. Kocaman açacağım arkadaşlar. Birazcık şimdi mayalanması için bırakıyorum. Mayalansın. Açarken göstereyim. Evet, bezemi biraz 5 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi açıyorum. Evet.
Aparatı nerede anne?
Aparatı oradan verebilirsin kızım. Şimdi hazırlamış olduğum. Anneciğim kız düştü.
Oynuyor.
Hazırlamış olduğum bu iç harcımı koyuyorum. Açmaya başla kızım. Serelim. Her tarafına eşit şekilde sereceğiz. Evet. Serelim. Rulo yaparken göstereyim. Evet, iç harcımızı güzelce serdik. Şimdi rulo haline getiriyorum.
Fırın açayım mı anne?
Yok anneciğim, açma. Daha dinlendireceğiz ya. Evet, rulo haline getirdim. Kalın olan yerleri elimle şöyle düzeltiyorum. Kızım çok acıktı. Mamma mamma. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle ince ince. Kalın severseniz kalın da yapabilirsiniz. İnce ince doğruyorum. Bakar mısınız güzelliğe? Bakayım kamerama gösteriyor. Çok güzel oluyor. Hemen bir tane daha göstereceğim. Evet. Bütün hamurumu keseyim. Birazcık dinlendireyim. Yumurtasını sürerken göstereyim.
Yumurtalarını sürmeye başlıyorum. Yumurtalarını süreyim, fırına atayım, piştiğinde göstereyim. Evet, patatesli böreklerim pişti, muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Bu güzel tarifimi, bu güzel böreğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.